Önce arabayı kiraladığım yere bırakırız. Oradan da havaalanına geçeriz. Seninle Ankara'ya gitmek çok güzel olacak. Hı? Değil mi? Üşümüşsün.
Çantamda şalım var, onu takayım.
Bu ne?
Senin için.
Bana mektup mu yazdın? Ver öyleyse.
Vereceğim. Ama Ankara'da.
İyi bakalım. Keşke trenle falan gelseydik.
O niye?
Çok kısa sürdü. Şimdi eve gideceksin ya. Üzülüyorum.
Her şeyin bir sonu var.
Niye öyle veda eder gibi konuşuyorsun?
Hayır canım. Ben buradan ayrılayım artık.
Tamam, evine bırakayım.
Yok, benim öncesinde başka bir işim var. Çok teşekkür ederim. Hayatımın en güzel günleriydi.
Güzel günlerimizin başlangıcıydı diyelim. Yakında görüşürüz.
Umarım. Aa, vermeyi unutuyordum az kalsın. Al bakalım. Ama eve gittikten sonra oku, tamam mı?
Öyle olsun bakalım.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.